Evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde, okyanusun derinliklerinde kırmızı bir yunus balığı yaşarmış. Hüzün adındaki bu yunus balığını diğer yunus balıkları hiç sevmiyormuş. Çünkü hüzünün rengi kırmızıymış. Ve hüzün gibi kırmızı renkte olan bir yunus balığı daha yokmuş. Bizim Hüzün de çareyi onlardan uzak yaşamakta bulmuş. Tabii bu durum onu çok ama çok üzüyormuş. Hüzün yine üzgün ve dalgın bir şekilde okyanusta dolaşırken farkında olmadan kocaman bir balinanın yanı başına kadar gitmiş. Balina büyüklüğünden dolayı herkesin ondan korktuğunu bildiği için Hüzün'ün ondan korkmamasına çok şaşırmış. Balina Hüzün'e merhaba demiş. Hüzün karşısında kocaman bir balina görünce ilk başta korkmuş. Fakat daha sonra yaşamın onun için bir anlamı olmadığını hatırlayınca korkusu uçup gitmiş. Balinanın sorusuna cevap bile vermeden yanından geçip gitmiş. Balina Hüzün'ün çok üzgün olduğunu anlayınca bunun nedenini merak etmiş ve Hüzün'ün peşine takılmış. Hüzün o kadar dalgınmış ki koca balinanın arkasından geldiğini bile fark etmemiş. Balina ile Hüzün okyanusta ilerledikçe yollarına çıkan canlılar korkuyla kaçıyorlarmış. Hüzün onların kendisinden kaçtığını düşünerek daha çok üzülüyormuş. Eskiden sadece yunuslar beni sevmezdi, şimdi ise hiç kimse beni sevmiyor diyormuş. Bu şekilde Hüzün ve balina bir süre böyle yol almışlar. Daha sonra balina dayanamamış ve Yunus kardeş, neden bu kadar üzgünsün demiş. Hüzün arkasını dönüp karşısında yine balinayı bulmuş. İlk defa ona birisi neden üzgün olduğunu soruyormuş. Bu Hüzün'ü duygulandırmış ve balinaya olanları bir bir anlatmış. Hüzün konuşmasını bitirince balina onun başına gelenlere çok üzülmüş. Çünkü balinanın kendisi gibi yüreği de çok büyükmüş. Bir süre öylece Hüzün'e bakan balina onu mutlu etmeye karar vermiş ve ona "Hüzün, seni kırmızı olduğun için, beni de çok büyük olduğum için kimse sevmiyor. O zaman biz de ikimiz arkadaş olalım" demiş. Hüzün bu fikri duyunca çok mutlu olmuş ve hemen balinanın teklifini kabul etmiş. O günden sonra Balina ile Hüzün çok iyi iki arkadaş olmuşlar. Beraber oyunlar oynayıp akşama kadar eğleniyorlarmış. Ve onların bu halini gören yunus balıkları Hüzün'ü kıskanmaya başlamışlar. Çünkü onların yaklaşmayı bile korktuğu koca balina Hüzün'ün en yakın arkadaşıymış artık. Aralarında balinanın neden kendileriyle değil de Hüzün'le arkadaş olduğunu tartışırlarken aralarından birisi "Çünkü onun rengi hepimizinkinden farklı. Bu balinanın dikkatini çekmiş olmalı" demiş.
Bu fikre katılan diğer yunus balıkları, keşke bizim rengimiz de kırmızı olsaydı demeye başlamışlar. Bu konuşmalardan sonra bütün yunus balıkları Hüzünle arkadaş olmaya çalışmış. Balinadan korkan diğer canlılarsa balinanın Hüzün'e zarar vermeyi bırak, onunla akşama kadar gülüp eğlendiğini görünce artık onlar da balinadan korkmamaya başlamışlar. Hatta onunla arkadaş olmak için sıraya bile girmişler. Balina ile Hüzün dostlukları okyanustaki tüm canlıları birbiriyle yakınlaştırmış. Ve hepsi sonsuza dek dost olmuşlar.